Esselamu Aleyküm. Değerli öğrenciler, kıymetli arkadaşlar, fıkıh dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 3. ünite değerlendirme sorularının çözümünü yapacağız. Öncelikle çoktan seçmeli test soruları ile başlıyoruz arkadaşlar. B grubundaki sorular, aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneklerini işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangisinin meydana gelmesi insanın iradesi dışında olan ehliyet arızalarından biri değildir? Ehliyet arızaları semavi arızalar ve müktesep arızalar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hangisi semavi arızalardan değildir diyor. A. Akıl hastalığı, B. Bayılma, C. Unutma, D. Cehalet, E. Bunama. Doğru cevap D seçeneğidir. Cehalet. Çünkü cehalet müktesep arızalardandır. İnsanın kendi iradesiyle gerçekleşen bir durumdur. Diğerleri ise semavi arızalardandır. A. Akıl hastalığı semavi arızalardan, cehalet müktesep arızalardan, bayılma semavi arızalardan, unutma semavi arızalardan. Bunlar kişinin iradesi dışında gerçekleşen ehliyet arızalarıdır. Bunama semavi arızalardandır. Yani kişinin iradesi dışında gerçekleşmektedir. Cehalet ise kişinin iradesiyle, ihmalkarlığıyla ortaya çıkan bir durumdur. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. Ehliyet arızalarını tekrarlayalım arkadaşlar. Birincisi semavi arızalar, ikincisi müktesep arızalar. Semavi arızalar insan iradesi dışında gerçekleşen arızalardır. İnsanın iradesi yoktur bunlarda. Çocukluk, akıl hastalığı, uyku, bayılma, unutma, bunama gibi durumlar buna örnektir. Bunlar insan iradesi dışında gerçekleşir. İnsan iradesi ile gerçekleşen arızalar, bunlara da müktesep arızalar diyorduk. Sarhoşluk, bilgisizlik, savurganlık, hata gibi durumlar buna örnektir. Bunlara da müktesep arızalar deniyor arkadaşlar. İkinci soru, aşağıdaki fıkhi hüküm kaynaklarından hangisi yardımcı kaynak yani fer'i delil değildir? A. İstihsan, B. İstishab, C. Sünnet, D. Örf, E. Mesalihi mürsele. Evet, İslam'ın temel kaynakları var idi. Fıkhi hükümlerin kaynakları var idi. Burada fer'i kaynaklardan değildir diyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Sünnet. Sünnet asli kaynaklardandır. Yani yardımcı kaynaklardan değildir. İstihsan yardımcı kaynaktır. İstishab yardımcı kaynaktır. Sünnet asli kaynaktır.
Örf yardımcı kaynaktır. Mesalih-i mürsele yardımcı kaynaktır diyoruz arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği diyoruz. Evet, fıkıh ilminin temel kaynaklarını tekrarlamış olalım. Birincisi asli kaynaklar, kitap, Kur'an-ı Kerim, sünnet, Peygamber Efendimizin sözleri, fiilleri ve takrirleri. Bunlar asli kaynak olarak isimlendiriliyor. İkincisindeki de B grubu da asli kaynaklara A grubu diyecek olursak, fer'i kaynaklara da yardımcı kaynaklara da B grubu deriz. Bunlar da icma, kıyas, örf, istishab, istihsan, mesalihi mürsele, şer'u men kablene, seddi zerai, sahabe kavli olmak üzere 9 tane de fer'i kaynak vardır arkadaşlar. Bunu da bir tekrar etmiş olduk. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi teklifi hükümlerden biri değildir? Teklifi hükümlerden biri değildir. A. Kıyas, B. Mendup, C. Mekruh, D. Farz, E. Müstehap. Doğru cevap A seçeneği kıyas arkadaşlar. Kıyas teklifi hükümlerden değildir. Fer'i delillerdendir. Teklifi hükümler 8 taneydi. Ef'ali mükellefin dediğimiz hükümler bunlar 8 taneydi. Kıyas ise fer'i delillerden kabul edilmektedir. Mendup, müstehap ile aynı anlamda kullanılır. Nafile, tatavvu ve ihsan da denir mendup kelimesine. Mekruh, yapılması hoş olmayan davranışlara mekruh diyoruz. Tahrimen mekruh, harama yakın olan mekruh, bir de tenzihen mekruh olmak üzere iki kısma ayrılmıştı. Farz, yapılması kesin ve bağlayıcı bir şekilde emredilen hükümler. Şari tarafından, kanun koyucu tarafından yapılması kesin ve bağlayıcı bir şekilde emredilen hükümlere farz diyoruz. Farz-ı ayn ve farz-ı kifaye şeklinde ikiye ayrılmaktadır. Müstehap, yapıldığı zaman sevap kazandıran, terk edildiğinde günah olmayan hükümlere, davranışlara müstehap diyoruz arkadaşlar. Bunlar da teklifi hükümlerdendir. Ama kıyas teklifi hükümlerden değil, fer'i delillerdendir. Doğru cevap A seçeneğidir. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisinin hükmü diğerlerinden farklıdır? A. Kurban, B. Teravih namazı, C. Vitir namazı, D. Bayram namazı, E. Namazda Fatiha suresini okumak. Evet, hangisinin hükmü farklıdır diyor. Doğru cevap B seçeneğidir. Teravih namazı. Çünkü teravih namazı sünneti müekkededir.
Kurban ibadeti vaciptir. Teravih namazı sünnet-i müekkededir. Vitir namazı vaciptir. Bayram namazı vaciptir. Namazda Fatiha suresini okumak vaciptir. Namazın vaciplerindendir. Fatiha suresini her rekatta okumak vaciptir. Dolayısıyla hükmü farklı olan şık B seçeneğidir. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi kıyasın unsurlarından değildir? A. Hüccet, B. Asıl, C. İllet, D. Aslın hükmü, E. Fer. Doğru cevap A seçeneğidir. A seçeneği kıyasın hükümlerinden değildir. Kıyasın 4 tane hükmü vardır. Asıl, illet, aslın hükmü, fer diyoruz. Hüccet de delil demektir arkadaşlar. Hüccet delil anlamına gelmektedir. Şu tablomuzda kıyasın hükümlerini bir daha tekrar edecek olursak asıl, fer, illet, bir de hüküm olmak üzere 4 tanedir. Kur'an-ı Kerim'de şarap haram kılınmıştır. Buna asıl diyoruz. Bira Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Buna da fer diyoruz. Her ikisinde de sarhoş edicilik vardır. Buna da illet diyoruz. Her ikisinin de sonuçta haram olduğu hükmüne varılmıştır. Buna da hüküm diyoruz. Dolayısıyla kıyasın hükümleri de 4 tanedir arkadaşlar. Doğru yanlış soruları. C. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanı D, yanlış olanı ise Y ile işaretleyiniz. Birinci madde, eda ehliyeti kişi hayatta ve hür olduğu sürece devam eder. Evet, bu doğru arkadaşlar. İkinci madde, dinin emir ve yasaklarından sorumlu olan kişiye mükellef denir. Bu da doğru. Dinin emir ve yasaklarından sorumlu olan kişiye mükellef denir. Teklifi hükümlere de 8 maddeydi. Bunlara da efali mükellefin diyorduk. Ezan okunması ve cemaatle namaz kılınması müekket sünnettir. Evet, bu da doğru. Ezan okunması, cemaatle namaz kılınması sünneti müekkededir. Üçüncü madde doğru. Dördüncü madde, delilinin varlığında ve ifade ettiği manada kesinlik bulunan hükümlere vacip denir. Hayır, bu yanlış arkadaşlar. Burada farzı ifade etmiş. Doğru cevap farz denir olacaktı. Vacipte ifade ettiği manada zannilik vardır, kesinlik yoktur. Dolayısıyla bu madde yanlıştır. Beşinci madde, vaktinde yerine getirilmeyen farzların vakit çıktıktan sonra yapılmasına kaza denir. Evet, bu da doğru. Vaktinde kılınmayan namazların sonra kılınması, vaktinde tutulamayan oruçların sonra tutulması, buna kaza deniyor. Bu maddeye doğru diyoruz.
Diğer sorularımız boşluk doldurma sorularımız. D maddesindeki aşağıdaki boşlukları verilen uygun kelimelerle doldurunuz. Üstte bazı kelimeler verilmiş. Takriri, seddi zerai, eda, kıyas, istishab, istihsan. Birinci maddede bir farzı belirlenen vakit içerisinde yerine getirmeye nokta nokta denir. Evet, vaktinde yerine getirmeye eda denir. Vaktinde kılınan namaz, vaktinde tutulan oruç gibi. Buna eda denir. İkinci madde, başkasının yaptığı ve Peygamberimizin de haberdar olduğunda onayladığı davranışlara nokta nokta sünnet adı verilir. Yani sahabenin yaptığı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de onayladığı sünnete nokta nokta sünnet denir. Yani takriri sünnet denir. Üçüncü madde nokta nokta müçtehidin özel bir delile veya sebebe dayanarak genel kuraldan ayrılıp daha özel bir hüküm tercih etmesidir. Buna da istihsan deniyor. Müçtehit genel kuraldan ayrılıyor, özel bir hüküm veriyor, tercih ediyor. Bir delile dayanarak özel bir hükümü tercih ediyor. Buna da istihsan deniyor. Dördüncü madde nokta nokta bir zamanda mevcut olan durumun değiştiğine dair delil bulunmadıkça halen varlığını koruduğuna hükmetmektir. Bir zamanda mevcut olan bir durumun değiştiğine dair hüküm bulunmadıkça halen varlığının devam ettiğine hükmetmektir. Koruduğuna hükmetmektir. Buna ne diyoruz? İstishab. Bir kişinin mahkemeye gidinceye kadar ya da suçlu bulununcaya kadar suçsuz kabul edilmesi istishab delilinin bir gereğidir arkadaşlar. Buna istishab diyoruz. E. Aşağıdaki teklifi hükümlerin tanımları karışık olarak verilmiştir. Hükümler ile tanımları eşleştiriniz. Sol tarafta hükümler verilmiş, sağ tarafta tanımları verilmiştir arkadaşlar. Bunları uygun bir şekilde eşleştiriniz diyor. İlk cümlemiz, şari'nin mükellefi yapıp yapmamakta serbest bıraktığı fiiller. Şari yani Allah ve Resulü demektir, kanun koyucu demektir. Mükellefi serbest bıraktığı fiillere ne diyoruz? Doğru cevap 5 numara arkadaşlar. Mübah, yani mübah serbest olan davranışlardır. İkinci cümlemiz, şari'nin yapılmamasını kesin ve bağlayıcı bir şekilde istediği fiillerdir.
Evet, 6 numara yani haramdır. Yapılmamasını kesin ve bağlayıcı bir tarzda istediği fiillere haram diyoruz. Üçüncü cümlemiz, şari'nin yapılmasını hoş karşılamadığı fiillerde bunlara da ne diyoruz arkadaşlar? 7 numara mekruh diyoruz. Yapılmasını hoş karşılamadığı fiiller. Dördüncü cümle, şari'nin yapılmasını kesin ve bağlayıcı bir şekilde bir tarzda istediği fiillerdir. Evet, kesin ve bağlayıcı bir tarzda istenen fiiller de farzdır arkadaşlar. Farz-ı ayn ve farz-ı kifaye şeklinde ikiye ayrılmaktadır. Beşinci cümle, yapıldığında sevabı olan, terk edildiğinde ise günahı olmayan fiillerdir. Evet, bu da 4 numaradır arkadaşlar. Müstehap. Diğer bir adı da menduptu. Müstehap yapıldığında sevabı olan, terk edildiğinde ise günahı olmayan fiillerdir. Diğer bir cümlemiz ibadeti bozan fiiller. İbadeti bozan fiiller. Evet, bunlara da 8 numara müfsit diyorduk. Evet, müfsit namazı, orucu ve diğer ibadetleri bozan fiillerdir. Bunlara müfsit diyoruz. Yedinci cümlemiz farz kadar kesin olmasa da şari'nin yapılmasını istediği fiillerdir. Bu da 2 numaradır arkadaşlar. Vacip. Farz kadar kesin olmasa da şari'nin yapılmasını istediği fiillere vacip diyoruz. 8. ve son cümlemiz Peygamberimizin yapıp ümmetine de yapmalarını tavsiye ettiği fiillere ne diyoruz? Evet, 3 numara yani sünnet diyoruz. Peygamberimizin yapıp ümmetine de yapmalarını tavsiye ettiği fiiller sünnet. Peygamberimizin fiilleri, kavilleri, takrirleri bir sünnet-i müekkede ve sünnet-i gayri müekkede şeklinde kısımları vardı. Bundan sonraki sorularımız Din Öğretimi Genel Müdürlüğü materyal sunusundan alınan sorulardır. 5 tane çoktan seçmeli test sorularımız vardır arkadaşlar. Birinci soru. Bu parçanın aşağıdaki ifadelerden hangisiyle devam etmesi doğru olmaz? Ehliyet, insanın teklife muhatap olması, hak ve sorumlulukları yüklenecek durumda olmasıdır. Tekliflerden sorumlu olan kişilere mükellef denir. Bir kişinin mükellef olabilmesi için A. Teklif edilen şeyi bilmesi gerekir. Evet. B. Akıl sağlığının yerinde olması gerekir. Evet. C. Teklif edilen şeyi kendi iradesiyle yapması gerekir. Evet, bununla da devam edebilir. D. Teklif edilen yükümlülüğü yapabilecek güçte olması gerekir. Evet, bununla da devam edebilir. Ergenlik çağına ulaşması gerekir. Yeterli güce sahip olması gerekir. E. Dinin bütün emir ve yasaklarını araştırıp öğrenmesi gerekir.
Hayır, bununla devam edemez arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu paragraf bu cümleyle devam edemez. Dinin bütün emir ve yasaklarını araştırıp öğrenmesine gerek yoktur. Kişi ergenlik çağına girdiği zaman akıllıysa mükellef olur. İkinci soru, bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin arıza nedeni diğerlerinden farklıdır? Vücub ehliyeti kişi hayatta ve hür olduğu sürece devam ederken eda ehliyeti bazı durumlarda kısıtlanabilir veya tamamen ortadan kalkabilir. Bu durumlara ehliyet arızaları denir. Ehliyet arızaları kişinin iradesi dışında olması veya olmaması açısından ikiye ayrılır. Müktesep arızalar ve semavi arızalar olmak üzere biraz önce de anlattık arkadaşlar. Ehliyet arızaları ikiye ayrılıyordu. Hangisi farklıdır diyor. A. Akıl hastalığı, B. Bayılma, C. Bilgisizlik, D. Bunama, E. Unutma. Evet, doğru cevap C seçeneğidir. Bilgisizlik, cehalet. Bilgisizlik, cehalet müktesep arızalara giriyor. Kişinin kendi iradesiyle gerçekleşen bir durumdur. Akıl hastalığı semavi arızalardandır. Bayılma semavi arızalardandır. Yani kişinin iradesi dışında olan arızalardandır. Bilgisizlik, cehalet ise müktesep arızalardandır. Yani iradeyle kişi cahil kalır. Bunama semavi arızalardandır. Unutma semavi arızalardandır. Bunlar kişinin iradesiyle olan durumlar değildir. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Üçüncü soru, hakkında bilgi verilen hüküm aşağıdakilerden hangisidir? Allah ve Resulünün hoş görmediği zararlı fiillerdir. Yasaklanan, hoş karşılanmayan veya çirkin olan fiilleri ifade eder. Haram kadar kesin ve bağlayıcı değildir. A. Mübah, B. Müfsit, C. Mekruh, D. Müstehap, E. Müekket sünnet. Doğru cevap mekruh arkadaşlar. Bu yukarıda tanımı verilen ifade mekruhu anlatıyor. Mübah, yapılması serbest olan davranışlardır. Müfsit, ibadetleri bozan davranışlardır. Namazı, orucu, zekatı, haccı bozan davranışlara müfsit diyoruz. Müstehap, yapıldığı zaman sevap kazandıran, terk edildiğinde günah olmayan hükümlere, davranışlara deniyor. Müekket sünnet, Peygamber Efendimizin her zaman yaptığı, pek az terk ettiği sünnetlere müekket sünnet diyoruz. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Mekruh, tahrimen mekruh ve tenzihen mekruh şeklinde ikiye ayrılmaktadır. Tahrimen mekruh harama yakın mekruh, tenzihen mekruh da helale yakın mekruhtur. Hoş karşılanmayan davranışlardır.
Dördüncü soru. Verilen örnekler eşleştirildiğinde aşağıdaki hükümlerden hangisi dışarıda kalır? Evet, 4 madde verilmiş, dışarıda kalanı soruyor. A. Farz, B. Haram, C. Mekruh, D. Müstehap, E. Vacip. Nokta nokta hükmüne örnek. Vakti boşa geçirmek. Vakti boşa geçirmek nedir arkadaşlar? Mekruhtur. Evet, C seçeneği var. Nokta nokta hükmüne örnek. Ramazan orucunu tutmak farzı ayındır. Yani A seçeneği de var. Nokta nokta hükmüne örnek fıtır sadakası. Fıtır sadakası vaciptir. E seçeneği de var. Nokta nokta hükmüne örnek faiz yemek haramdır. B seçeneği de var. Dolayısıyla D seçeneği yok şıklarda arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği diyoruz. Müstehap burada bu tanımlarda verilmemiş. Doğru cevap D seçeneğidir. Yapıldığı zaman sevap kazandıran, terk edildiğinde günah olmayan hükümlere, davranışlara müstehap diyoruz. Biraz önce de geçti. Bazen mendup da müstehap olarak, müstehap anlamda kullanılmaktadır. Beşinci soru. Hakkında bilgi verilen fer'i delil aşağıdakilerden hangisidir? Asli deliller, fıkıh ilminin asli delilleri ve fer'i delilleri vardı. Biraz önce de bahsetmiştik. Fer'i delil aşağıdakilerden hangisidir diyor. Müçtehidin özel bir delile veya sebebe dayanarak genel kuraldan ayrılıp özel bir hükmü tercih etmesidir. Evet. Bu yöntemde müçtehit genel bir hükümden özel bir hükmü istisna etmektedir. Örneğin bir şey yiyip içmek orucu bozarken unutarak bir şey yiyip içen bir kimsenin orucunun bozulmadığının hükmünün verilmesi bu yöntemle belirlenmiştir. Bu fer'i delil aşağıdakilerden hangisidir diyor. A. İstishab, B. İstihsan, C. Seddi zerai, D. Mesalih-i mürsele, E. Şer'u men kablene. Evet, doğru cevap istihsan arkadaşlar. İstishab bir durumun varlığının devam etmesi demektir. İstihsan, müçtehidin genel hükümden özel bir hüküm çıkarması, özel bir hüküm istisna etmesidir. Yani yiyerek ve içerek oruçlu olan bir kişi orucunu ne yapmış olur? Bozmuş olur. Ama unutarak yiyip içtiği zaman bu istisnadır. Orucu bozulmuyor unuttuğu için. Hadisler de bu konuda delil olarak getiriliyor. Ona istihsan diyoruz işte. Seddi zerai, kötülüklere giden yolların kapatılması.
Seddi zerai. Örneğin zina haram kılınmıştır. Zinaya götüren yollar da yasaklanmıştır. Buna seddi zerai diyoruz. Mesalih-i mürsele, herhangi bir kayda bağlanmayan maslahatlar demektir. Şer'u men kablene, bizden öncekilerin şeriatları demektir. Yani İslam dini bizden önceki şeriatları da durum ve şartlara göre delil olarak kabul etmektedir. Hepsini değil ama bir kısmını kabul etmektedir. Buna şer'u men kablene deniyor. Doğru cevap istihsandır. B seçeneğidir. Bugünkü dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri cümlenizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.